Babam hışımla odama girdi. Elinde kuş kafesine benzer bir kafes vardı. Telefonunu ver diye kükredi. Şaşkınlıkla neler oluyor baba diye sordum. Elini uzattı. Ayşe, telefonunu ver dedim. Sana iyi bir ders vermenin zamanı geldi. Telefonumu uzattım. Alıp kafesin içine koydu. Sonra da şaşkın bakışlarım arasında kafesin kapısına bir asma kilit takıp beni kilitledi. Keyifle sırıtarak telefonunu senden almıyorum. Odanda, gözünün önünde olacak. Ama onu kullanmayacaksın. Sadece uzaktan izleyebileceksin. Umarım bu sana iyi bir ders olur ve bundan sonra o TikTok denen çöplükten uzak durursun dedi. Annem kapıda göründü. Erol, senin bu ders vermelerinden artık gına geldi. Ayşe'nin TikTok sayfasına bir kere bile bakmadığına eminim. Harika videolar paylaşıyor. Ona neden engel olmaya çalıştığını anlamıyorum. Babam sinirlendi. Çocuk yetiştirme hakkında gram fikrin yok. Çocuklar ebeveynlerinin sözünden çıkmamalı. Özellikle de babalarının. Ayşe'ye hiçbir sosyal medya sitesinde paylaşım yapmayacaksın demiştim. Ama beni dinlemedi. Ben de ona küçük bir ders verdim. Bir baba olarak ona doğruyu göstermek benim görevim. Babamla tartışmanın işe yaramayacağını biliyorduk. Annem gözlerini devirip odadan ayrıldı. Babam kendini evin patronu olarak görüyordu. Bulduğu her fırsatta hayatıma müdahale ediyordu. Onun istediği şekilde davranmazsan bir ceza veriyordu ve mutlaka umarım bu sana ders olur diyordu. Bir keresinde yemek yerken üzerime meyve